Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mis gibi patatesli kol böreği yapıyorum. Yapım işlemine hemen başlıyorum. iki bardak ılık suyla eritmiş olduğum bir paket maş yaş maya, iki bardak yoğurt suyumu hemen yoğurma kabıma ekliyorum. üç tane yumurtamın beyazını hamuruma ekleyeceğim. Sarısını da böreklerimin üzerine sürmek için kullanacağım. Hemen bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. iki çorba kaşığı şeker, yarım çay e, su bardağı toz şeker e, ilave edip iyice bir karıştırdım. Hamurumun kulak memesi kıvamında bir hamur olmasını istiyorum ve aldığı kadar un ilave ediyorum. Bir kaşık yardımıyla unumu, e, harcımı kontrol ederekten un ekliyorum arkadaşlar. Hemen videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip paylaşmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Videolarımın devamı için desteklerinizi bekliyor olacağım. Hamurumu şöyle güzelce bir birbirine kattım. Daha iyi hasıl etmek için tezgahımın üzerine alıyorum. O kadar güzel bir hamur oldu ki elimin altında kendiliğinden yoğruluyor. Çok güzel bir hamur oldu arkadaşlar. Şimdi hamurum neredeyse hazır olmak üzere. Hemen hamurumu hazır ettim. Şimdi mayalanması için leğenime alıp üzerini kapatıyorum. Bu aşamada haşlamış olduğum patateslerimi hemen bir e, bıçak yardımıyla ezeceğim. Çok sıcak olduğu için el dokunduramıyorum. Şöyle bir bıçak yardımıyla patateslerimi güzelce eziyorum arkadaşlar. Patateslerimi iyice bir ince ince kıyıyorum. Daha lezzet katması açısından bir kaşık tereyağı ilave edip onu da iyice bir karıştırıyorum. Tereyağı çok yakışıyor. Hemen patatesime bir çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Kırmızı, bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber ilave ediyorum. Daha tatlanması açısından şöyle tekrar bir daha karıştırıyorum arkadaşlar. Böreğimin harcını hazırladım. Bu arada hamurum da mayalanmış oldu. Hemen hamurumu tezgahımın üzerine alıyorum. Bu hamurumdan üç tesbih börek çıktı. Siz daha az yapmak istiyorsanız bu ölçülerin üçte birini yapabilirsiniz. Ben biraz çok yapmak istediğim için bu ölçülerden üç tesbih börek çıkıyor. Bilginiz olsun. Siz bir tesbih yapmak istiyorsanız bu ölçülerin birini kullanacaksınız değerli kardeşlerim. Ben yoğurt suyum vardı. Onu değerlendirmek açısından yoğurt suyu kullandım. Yoğurt suyu olmayan kardeşlerim yoğurt kullanabilirler. Hemen hamurlarımı şöyle peze yaptım. Hemen açmaya başlıyorum gördüğünüz gibi. Hamurlarımı şöyle açıyorum. O kadar güzel bir hamur oldu ki böyle merdane ile bile açıldı. Hemen eritmiş olduğum tereyağımı da yufkama şöyle seriyorum. Her yerine yağlanması açısından elimle her yerine yağsını sürdüm. Şöyle iki tarafına da e, patates harcımdan koydum. İkiye bölüyorum.
Hamurumu çok ince açmadığım için yufkamı böyle bu, bu şekil yeterli oluyor. O kadar güzel bir börek oldu ki mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yağlı kağıt sermiş olduğum tespime böyle dizdim. Ayırmış olduğum yumurta sarılarını da böreklerimin üzerine bu şekilde sürdüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her yerine gelecek şekilde mutlaka aralarına güzelce yumurtasını sürelim. Hemen susam ekliyorum. Susam çok yakışıyor patates böreğinin üzerine. Gördüğünüz gibi yüz yetmiş derece fırınıma patatesimi, e, böreğimi verdim. Böreklerim pişti. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni bir video görüşünceye Allah'a emanet olun.